Merhaba çocuklar, Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Hayat Bilgisi kitabınızın on dokuzuncu sayfasındaki duyarlıyız konusuyla ilgili alıştırmalar yapacağız. Evet çocuklar, her biriniz çok duyarlı çocuklarsınız. Bundan eminim. Peki hangi konularda duyarlı olmalıyız? Çevremizde neler yaşandığında görmezden gelmemeliyiz? Şöyle bakıp acaba benim yardımıma ihtiyacı var mıdır diye düşünmeliyiz. Hangi durumlarda bazı başka insanların bizlere ihtiyacı vardır çocuklar? Bir düşünün bakalım. Kendi ihtiyaçlarını yerine getir- getirmekte zorlanıyor olabilirler. Örneğin hasta bireyler olabilir, öyle değil mi? Hasta oldukları için yerlerinden kalkamıyor, başka bir eşyayı bir yere taşıyamıyor olabilirler. Ya da bizden yaşlı olabilirler. Yürümekte zorlanıyor, ellerindeki poşetleri taşımakta zorlanıyor olabilirler, öyle değil mi? Başka düşünelim. E, hangi durumlarda e, başkaları bize ihtiyaç duy- duyabilir? Engelleri olabilir, öyle değil mi? Çocuklar, engelli arkadaşlarımıza yardımcı olmamız gerekebilir. Onların elleri, kolları, gözleri, kulakları olmamız gerekebilir. E, bu konuda duyarlı olmalıyız, öyle değil mi çocuklar? Peki bakalım bize nasıl bir bilgi verilmiş burada? Çevremizde yardıma ihtiyaç duyan insanlar olabilir. Evet, bunlardan bahsettik. Yardıma ihtiyacı olan insanlara gerekli yardımı yapmalıyız. Bu insanlar sadece yere düşmüş bile olabilirler. Yere düşen bir insanı görüp yanından geçmek bizim için doğru bir davranış olmayacaktır, öyle değil mi çocuklar? Yerden kalkmasına yardımcı olabiliriz. Bir, bir yeri yaralandıysa yarasının iyileşmesinde ona yardımcı olabiliriz. Gerekli kişilerin bakması, onlarla ilgilenmesi konusunda yardımcı olabiliriz. Öyle değil mi çocuklar? Hadi başlayalım bakalım. Birinci soru bizden ne istiyor? Önce bir anlayalım. Görseldeki kişilerden kimlerin yardıma ihtiyacı var? Hmm, evet, burada görseller var. Bu görseldeki kişilerden hangilerinin yardıma ihtiyacı var? Bunu bulacağız. Yardıma ihtiyacı olanların yanındaki çemberi boyayacağız. Evet, burada bir çember var. Bu çemberlerden yardıma ihtiyacı olanlarınkini boyayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Burada hasta bir çocuk var. Hasta arkadaşımız e, yapması gereken şeyleri yapmakta zorlanıyor olabilir. Ona yerinden kalkması, eşyalarına uzanması konusunda yardımcı olabiliriz. Ve hasta olduğu için arkadaşımıza ne demeliyiz çocuklar? Elbette geçmiş olsun demeliyiz, öyle değil mi? Burada top oynayan bir çocuk var. Hiç yardıma ihtiyacı varmış gibi durmuyor. Kendisi gayet dinamik, sağlıklı görünüyor. Burada ise yaşlı bir teyze var, öyle değil mi? Karşıdan karşıya geçmekte ona yardımcı olan bir çocuk görüyoruz. Harika bir davranış. Gerçekten çok duyarlı görünüyor.
Evet, bu sebeple boyuyoruz. Burada sakatlanmış, yaralanmış bir arkadaşımız var. Evet, işlerini tek başına yapmakta zorlanabilir, öyle değil mi? O yüzden duyarlı olup ona yardımcı olmalıyız. Peki kaydıraktan kayan arkadaşımızın herhangi bir zor durumu var mı? İhtiyacı var mı? Çok eğleniyor gibi duruyor. Bu sebeple ihtiyacı olduğunu düşünmüyoruz, öyle değil mi? Motosiklet süren biri var. Onun da ihtiyacı yok gibi duruyor. Burada ise bakın arkadaşınızın yüz ifadesine taşımakta zorlanıyor, öyle değil mi? Çok ağır olabilir elindeki şey. Bu sebeple yardıma ihtiyacı olabilir diyoruz ki karşısındaki kişi koşarak ona geliyor ve yardımcı olmaya çalışıyor. Gayet duyarlı görünüyor. Scooter'a binen arkadaşımızın pek ihtiyacı varmış gibi durmuyor. Oysa burada yaşlı bir teyzemiz var. O da bastonuyla yürüyor, öyle değil mi çocuklar? Ayakları çok ağrıyor olabilir. Ona karşı duyarlı olup yardımcı olabiliriz. Evet, burada engelli bir arkadaşımız var. Yürümekte zorlandığı için, yürüme engeli olduğu için bir yerden bir yere gitmekte zorlanabilir. E, arabasını sürmesinde ona yardımcı olabiliriz. Ya da uzanması gereken bir eşyayı ona götürebiliriz. Evet, yardımcı olabiliriz, öyle değil mi? Evet, yüzen bir arkadaşımız var ve kitap okuyan bir arkadaşımız var. Onların bir ihtiyaca, e, yardıma ihtiyacı yok. Devam edelim bakalım. Aşağıdaki durumlarda sen olsan ne yapardın yazar mısın? Evet, bu sorular size yöneltiliyor. Ben sizlere sadece fikir olması açısından yorumlar yapacağım. Ancak e, kendi fikrinizi siz altına yazmalısınız. Dilerseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Evet, bakalım ben e, fikrimi söyleyeyim. Siz üzerine düşünün. Kendiniz olsanız ne yapardınız karar verip buraya yazın. Apartmana girerken komşumuz Aslı teyze ile karşılaştım. Aslı teyze pazardan geldiği için ellerinde poşetler vardı. Hmm, ben olsam Aslı teyzeye yaklaşırdım. Aslı teyze, e, çok yorulmuş olmalısın. Ellerindeki poşetleri ben taşıyabilirim. Sana yardımcı olabilirim diyebilirdim. Peki siz ne yapardınız çocuklar? Aslı teyzenin yanından geçip gider miydiniz? Bu da duyarlı bir davranış olur muydu? Bir düşünmenizi istiyorum ve ne yapmanız gerekir? Siz ne yapardınız? Buraya yazmalısınız. Hadi bakalım biz ikincisine bakalım. Okuldan evimize doğru yürürken karşıdan karşıya geçmeye çalışan yaşlı bir teyze gördüm. Yaşlı teyze arabalar hep korna çalıyordu. Çok yavaş ilerliyordu. Ben de hızlıca yanına ilerledim. Koluna girdim. Teyzeciğim, sana yardım etmemi ister misin? Birlikte karşıya geçelim mi dedim. Ve beraber karşıya geçtik. Evet çocuklar, ben olsam böyle yapardım. Peki siz olsanız ne yapardınız? Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Hadi buraya yazın bakalım.
Dayım bugün ameliyat oldu. Bir hafta hastanede kalması gerekiyormuş. Öncelikle dayımı arayıp geçmiş olsun dilerdim. Bir şeye ihtiyacı var mı sorardım. Ziyaretine gidip ona ihtiyacı olan şeyleri getirirdim. Ve yanında olup ona moral vermeye çalışırdım. Evet çocuklar, benim düşüncelerim bu şekilde. Sizlerin düşünceleri, düşünceleri neler? Duyarlı birey misiniz? Duyarlı olmak için neler yapmalısınız? İhtiyacı olan bireylere nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bunlarla ilgili düşüncelerinizi birleştirip üzerine düşünüp buraya yazabilirsiniz. Evet çocuklar, bu videoda çevremizdeki insanlara karşı duyarlı olmamız gerektiğini öğrendik. İhtiyacı olan bireylere yardımcı olmamız üzerine konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.